Sana bir Aliş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ee, bu tarz videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyorum arkadaşlar.
Bir şey değil.
Evet arkadaşlar, geldim. Ben bu kadar hızlıyım. Benim bu kadar hızlı olan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Arkadaşlar sadece bu haritayı oynamayacağım. Parkur haritası falan da oynayacağım. Şurada bir yüz K olalım arkadaşlar.
Öyle yapak mı bir dahakine? Hadi at, at üstüne.
Grassland. Ben arkadaşlar önüme her gelen yarışmaya katılırım.
Ali. Anladım. Aliş. Aliş geç bakayım hangi hangi kaldı. Barınlar tamamladı. Aliş bunu yapamazsın.
Biraz kasıyor arkadaşlar.
Aliş bak bunu yapamazsın. Aliş. Öbür kişi. Gel. Ama şu kadar yapamazsın. Bunu yaptık. Hadi ya. Bunu da, bunu da yaptık. Bunu yaptık. Bunu ilk siz yapacak. O da bir daha yapılırsa. Biliyorum. Şunu bitirdim. Ondan sonra.
Ben ağaca çarpıyorum. Ya. Yapamadım ya. Arkadaşlar. Bakın ben böyle bir şanssızım.
Video çekeyim mi? Hı? Video çekeyim mi? Tamam. Hadi gözlüklerimizi.
Gördüğünüz gibi alamıyorum. Ve yüz K gelsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
yüz K gelsin.
Ve gidiyorum ki.
Bu kadar.
Tamam dur dur. Bekle. İki dinle.
Bu kadar arkadaşlar.
Bir dinle. Bir dinle. Bir de.
Sonunda be.
Bir bak şimdi. Gel yanıma.
Sonunda yaptım lan.
Gel. Yanıma. Gel. Aynen ben geliyorum.
Ve direkt ikinci oyunumuza geçelim.
Bak.
Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi başlıyor. Kıl payı.
Annesine ödünç iste iste ödünç iste.
Lan bu kadar şanssızlık olur mu ya?
Bak.
Gel biri sen biri ben. Ali şu yastıkla vuralım işte. Ben vurayım bekle. Ya aynı anda vurak tut.
Arkadaşlar oyunun en şanslı yeri budur.
Tut beni buradan.
Kameranızı yapacaksınız böyle.
Ay şeyde inmeye korkuyorum.
Ben.
<laughs>
Bak bak. Hasan kedi yağmak istiyorsan.
Bekle şöyle alacağım.
Arkadaşlar bunun en kolay yöntemi kameranızı yapabildiğiniz kadar yukarı.
Korkudan da inemiyorum, indim.
Şunu ben kuyruğundan tutacağım.
Hüseyin aldık. Diğerinin annesi götürdü. Gel gel hadi. Bak.
Arkadaşlar rekor.
Arkadaşlar güzel bir video.
Arkadaşlar rekor kırdım.
Bak. Bakayım.
Arkadaşlar eğer ki bunu görmediyseniz videoyu taşının başındayken izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şşt, Aliş. Aliş.
Oğlum oyunun rekorunu kırdım.
Aliş burada Aliş.
Kameramı en son seviyeye getirip oynadım. Arkadaşlar bunun en özel yeri işlem oynamaktır. Yani böyle çubukların en özel yeri işler oynamak.
Kuyruğu kopar mı?
Oo. Oo, oo.
Hasan spor yaptılar.
Lan bir geçemedim. Arkadaşlar ben videodan önce otuz kere denedim şunu. Gene olmuyor. Ya bende mi marifet yok ya? Aha otuz bir, otuz birde yaptım. Lan bıktım ya. Bunun da rekorunu kıracağım. Arkadaşlar bunun şeyde böyle. Bakın. Yere bakarak gideceksiniz. Ama ben yapamadım. Lan. Arkadaşlar bu arada bu video Adana'da çekilmektedir.
Terliğimin içinden jelibon çıktı. Alayım. Kıllı kıllı. Yıka onu.
Haydi, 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 haydi. Başardım. Arkadaşlar bu en özel duvarların köşesinden gitmektir. Sakın unutmayın.
Vallahi on tane keserim. Bakın arkadaşlar, buradan bir hile vardır. Oradan oraya atlayabiliyoruz. Ben yapamadım. Deneyeceğim arkadaşlar. Gene ölüyorum ya. Lan bu ne? Ben Roblox oynarsam. Kardeşim Roblox oynarsa. <clears throat> Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim benden daha çok marifetli. Salaklar. Arka arkaya geliyorlar daha. Oha, niye ölüyorum? Abi bu ne?
Hasan o şey orada kim var Hüseyin?
Tamam.
Ulan gidin aşağı.
Lan? Arkadaşlar ben sizin için en zor yerleri geçtim. Öyle videoyu açtım geri. Bakın tek de tek yapacağım.
Hasan gel gel. Var yanında otur.
Lan! Lan bu ne? İkide birden arkadaşlar ölüyorum ya. Bak bu son deneyişim. Ölürsem kapatırım videoyu.
Biraz sansürlü.
Arkadaşlar şanslısınız, video kapanmadı.
Kafanı çek Hasan. Lan kafanı çeksene. Kamyon.
Lan bu kadar zor bir şey de olmaz ya.
Kamyon.
<coughs>
Bu sayı kaç?
Ya of.
Çok değil mi? Şey, bir saattir oyunu yükleyecek G B'ya bak.
yüz altmış yedi gigabyte. Allah'ım neydi günahım?
La. Hı?
Kaçıncı da böyle gelmiş buna?
Orada var mı?
Bakayım.
La.
Bakamıyorum, boş ver.
Nasıl? P U B G. Yükle. P U B G oyunları. Sıla. P U B G oyunları. Ama like.
Lan. Buraya. Arkadaşlar sizin için en zor yerden geçeceğim. Ama sadece bir kere. Olmuyor, geçmeyeceğim. Onu da geçtim arkadaşlar.
Onun arkasında varmış.
Lan. Ya bir, kadar bir şey bu kadar zor mu olabilir ya? Abi küçücük bir şey ya. Bu kadar zor olamaz.
Geçen demedim mi sana?
Bismillah. Oha, bu merdiven de arkamızdan kaybolmuyor.
Ben yemeyecektim.
Hadi be, kayboluyormuş. Tamamlarım bakayım.
Aa.
Onları kayboluyor.
Biraz
Hayır.
Ama elini yıka.
Daha ölmek için çok gencim. Aa.
Anne bunları nereden aldım biliyor musun abi? Başka bir yerden aldı.
Yavaş yavaş yok oluyor bakın.
O abi satan bunu başka bir yerden almıştı.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Ve bay bay.